Sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımızı sizler için karıştırıyoruz. Bakalım kartlarımız bugün bizlere Başak Burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki fikirler. Hepsi için bakacağız sevgili Başaklar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım. Kılıç Kraliçesi. Siz bir karar vereceksiniz ve vereceğiniz karar her neyse adalet duygunuz e, bu kararda etkili olacak. Yani bu kişi size haksızlık yapmış olabilir, günahınıza girmiş olabilir, e, size bir iftira dahi atmış olabilir ama diyor ki durum ne olursa olsun onunla ilgili vereceğiniz kararda adil olacaksınız ve bu karar neticesi bir haberden sonra gelecek. Bakın bir kuş başınızın üzerinde, yani bir haberden sonra bir karar vereceksiniz bir kişiyle ilgili. Ve Kupa Kralı, çok duygusalsınız bu dönemde sevgili Başaklar ki siz mantık insanısınız, bir toprak burcusunuz ama bu dönemde e, duygularınız çok yoğun, çok fazla duygusalsınız. Ve tılsımların sekizlisi, çalışmaya, üretmeye devam ediyorsunuz. Özellikle de çalışan Başak burçları. Yoğun bir dönem sizi bekliyor ki tılsımlar sizin kartlarınız. Ve tılsımların onlusu diyor ki evet çok çalışıyorsunuz, çok üreteceksiniz ama bunun karşılığını maddi ve manevi alacaksınız ve ailenizle ilgili çok güzel bir maddi gelişme var. Bu bir miras, miras paylaşımı veya ailenizden biri veya siz bir tazminat e, alabilir. Toplu bir para nasibiniz var. Kupaların beşlisi. Bir pişmanlığınız var sevgili Başaklar. Özellikle de geçmişte ya kaçırdığınız bir fırsat ya da kalbini kırdığınız bir kişiye karşı bir pişmanlığınız var. Hala bir vicdan sızısı yaşıyor olabilirsiniz. Ve kupaların üçlüsü, bakın bir kutlama sevinciniz var. Güzel bir nasip sizi bekliyor ve bütün ailenizle kutlayacaksınız bunu. Kılıç ası ve bununla beraber bir probleminizden kurtuluyorsunuz. Hayatınıza güzel bir fırsat geliyor, bir şans geliyor, yepyeni bir sayfa. Güzel gelişmeleriniz var. Bakın çok fazla sorumluluk almışsınız ve kılıç kraliçesi üzerine geldi. Yani sizi üzen, sizi yoran bu kişi her kimse yaptığı her neyse size çok fazla yük yüklemiş, sorumluluk yüklemiş. Kafanızı çok kurcalamış bir olay ama bundan kurtulacaksınız.
Tılsımların yedilisi. Bu olayın hiç bitmeyeceğini, hiç atlanmayacağınızı düşünmüş olabilirsiniz. Ve Kupa Kralı üzerine geldi. Yani bu olay sizi psikolojik olarak çok yıpratmış, kendinizi tükenmiş, bunalmış hissetmenize neden olmuş. Ama diyor ki şifalanma zamanı, içiniz rahat olsun. Ve bakın siz duygularınızı döküyorsunuz. İçinizdekileri dile getireceksiniz. Hesap soracaksınız. Evet, bu kişiyle ilgili bir karar vereceksiniz ama öncesinde bunu neden yaptığına dair bir hesap sorma var ve içindeki bastırdığınız bu kişiye karşı her duyguyu, her düşünceyi de dile getireceksiniz. İçiniz rahat olsun, şifalanma zamanı. Ve kılıçların altılısı. Siz bulunduğunuz yeri terk etmek istemişsiniz. Özellikle de iş hayatınızla ilgili yaşadığınız bir sorundan dolayı işinizi bırakmak dahi istemiş olabilirsiniz. Bir terk etme, yer değiştirme kartı ve tılsımların üzerine geldi. Bakın büyücü kartı. Kupaların beşlisi üzerine. Diyor ki artık geçmişe set çekme zamanı, yepyeni bir sayfa açma zamanı hayatınızda. Bir kart daha çekmek istiyorum. Ondan sonra yorumlamak istiyorum arkadaşlar onu. Ve şeytan kartı. Korkularınız var. Bakın büyücü kartı. Kılıçların altılısı bir yer e, değiştirme, bir terk etme düşüncesi ve buna neden olan korkularınız. Ama diyor ki rahat olun çünkü güzel bir başlangıcınız var. Çünkü şifalanıyorsunuz hayatınızda her yönüyle. Sizi esir tutan, bulunduğunuz yeri terk etmek isteyecek kadar esaret altına alan durum her neyse bitecek. Duygusal hayatınızla ilgili bakın çok güzel bir başlangıç var. Geçmişiz, geçmişiniz sizi tutsak etmiş olabilir. Geçmişe takılıp kalmış olabilirsiniz. Ama bu bitecek çünkü kupaların beşlisi üzerine büyücü kartı, yani yeni başlangıç enerji kartı geldi ve enerjiniz artıyor. Çünkü siz psikolojik olarak bu dönemde bayağı yıpranmışsınız. Arkadaşlar bu bir kolektif okuma. Hepsi size uymayabilir. Siz size uyanı alacaksınız. Bakın yepyeni bir başlangıç var. Bir yuva kurma kartı, ilişkisi olan Başak Burçları. İlişkinizi bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Mutluluğunuz, sevinciniz var. Korkularınızdan kurtuluyorsunuz. Esaretinizden kurtulacaksınız. Yeter ki mantığınız çalışsın ve Azize kartı bir sabır kartıdır. Diyor ki sükût altındır. Sabredin ama sezgilerinize de kulak verin. Sadece bir süre olaylara müdahale etmeyin. Hemen karar vermeyin. Hemen karamsarlığa düşmeyin. Terk etme düşüncesine, çekip gitme düşüncesine girmeyin. Biraz sabredin. Bakın bir kafa karışıklığınız var. Tılsımların yedisi üzerine geldi.
Hayal dünyasından çıkın, gerçek bir hedef belirleyin ve hedef için çabalayın diyor. Özellikle de aşk, aşk hayatınızla ilgili kupaların beşlisinde de söyledim. Geçmiş sizi esir etmesin. Akıp giden zaman arkadaşlar ve kupası. Çok güzel bir duygusal başlangıcınız var. Özellikle de geçmişe takılıp kalan, bu yüzden size gelen fırsatları değerlendirmeyen Başak Burçları. Güzel nasipleriniz var. Bakın şifalanıyorsunuz bununla beraber. Ve değneklerin üçlüsü. Bir hükme, hükmetmek kartıdır bu. Konuşamadım, kusura bakmayın. Kontrol kartıdır. Yani kaybettiğiniz kontrolü tekrar ele alacaksınız. Özellikle de çalışan Başak Burçları. İş yerinizde bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Bazı kişilerin sizin gücünüze, otoritenize, işinize müdahale ettiğini fark edebilirsiniz. Ama kontrol sizde, hükmeden sizsiniz. Hemen çekip gitme kararı vermeyin. Ve Tılsım Kraliçesi. Sizi koruyup kollayan bir kadın var. Güçlü bir kadın. Bir toprak burcu bu da. Ve güzel gelişmeleriniz var. Bakın sabredin ve değnekler kısa süreleri ifade ederler. Yani bu güzel gelişmeler kısa sürelerde olacak. Şeytan kartı üzerine geldi. Bakın kupa kraliçesi, e, özür dilerim, kupaların üçlüsü ki kupalar duygusal hayatlarımızı temsil ederler. Duygusal hayatınızla ilgili korkularınız, endişeleriniz bitecek. Çünkü güzel gelişmeleriniz var. Yeni başlangıçlarınız var. Daha önceki yaşadığınız tecrübeler sizi ön yargı e, oluşturmuş olabilir diyor değneklerin dokuzlusu. Korkmayın. Her yaşanan tecrübe iyi veya kötü bir ders sadece. Bir ön yargı oluşturmasın sizde. Ve kupaların dokuzlusu. Bir dileğiniz, hayaliniz gerçek oluyor. Bakın mutluluklarınızı, başarılarınızı, sevinçlerinizi sıralamışsınız. Ve Tılsım Kralı. Size bir miras, bir e, tazminat olayı olabilir demiştim. Çünkü yüklü bir nasibiniz var. Güzel bir nasip. Ve kupaların dörtlüsü. Bir eylemsizlik içerisindesiniz. Özellikle de aşk hayatınızla ilgili. Ki bunun nedeni de geçmişte yaşadığınız bir pişmanlık, kaçırdığınız bir fırsat veya bakın siz bir kişiye karşı bir e, adaletsizlik de yapmış olabilirsiniz. Yani şöyle, o kişiye e, size karşı duyguları yoğundur. Siz o kişiye bir fırsat vermemişsinizdir. Bu size bir süre sonra artık vicdan azabına, pişmanlığa neden olmuş olabilir. Ve bu duygu sizi esir etmiş olabilir. Tılsım Şövalyesi.
Özellikle de maddiyatla ilgili bir işiniz uzamış ama bu dönemde gerçekleşecek. Bu dediğim gibi miras, tazminat olabilir ve değnek prensi, güzel bir haberiniz var. Girişken, cesur, lider ruhlu birinden bir haber gelecek size. Bu kişi bir e, size duygularını açacak olan kişi olabilir. Enerjik, sosyal hayatı güzel biri. Ve kılıçların beşlisi. Ya kazanacağım ya kaybedeceğim psikolojisindesiniz bu dönemde. Ve şeytan kartı üzerine kupaların üçlüsü üzerine geldi. Kaybetmeyin, kazanın. Korkularınızdan kurtulun. Kılıç sizin elinizdeki kılıçlar mücadeleyi temsil ederler. Mücadele etmek için her, gerekli olan her şeye sahipsiniz. Ve güç kartı arkadaşlar. Çok güzel bir kartla bitireceğiz inşallah okumamızı. Bakın, kontrol sizde. Kazanan sizsiniz. Gücünüzü, otoritenizi kabul ettireceksiniz birisine veya birilerine karşı ki beyaz elbise de masumiyeti simgeler. Güç yine sizde, otorite sizde. Yeter ki sabırlı olun ve çok güzel geldi bakın. Kılıcınız elinizde. Bu ne kadar böyle arkadaşlar bir e, sinsi bir insanın gülüşü olsa da aslında şey kartıdır bu. Ya kaybedeceğim ya kazanacağım kartıdır. Bunun bir ortası yoktur. Siz diyorsunuz ki kazanacak olan benim. Evet, kontrol kaybetmiş olabilirim, geçmişe takılıp kalmış olabilirim. Korkularım, vicdan azabım veya geçmişte yaşadığım pişmanlıklar beni kendine esir etmiş olabilir. Ama kazanacağım diyorsunuz. Ve bununla beraber kaybettiğiniz kontrolü yeniden sağlayacaksınız. Evet sevgili Başaklar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.